Tüberküloz hastalığının etkeninin Mycobacterium tuberculosis olarak adlandırılan basil olduğunu ifade eden Profesör Doktor Ege Güleç Balbay, basilin yavaş çoğalan, kültürde 2 ila 6 haftada üreyen ve oksijenli ortamda yaşayan bir basil olduğunu kaydetti. Dünyada 2021 yılında 10,6 milyon verem hastası ortaya çıktığına işaret eden Profesör Doktor Güleç Balbay, yaklaşık 1,6 milyon verem hastasının hayatını kaybettiğini belirtti.
Tüberküloz hava yolu ile bulaşan, başta akciğerler olmak üzere kemik, göz, deri gibi tüm doku ve organları tutabilen bulaşıcı bir hastalıktır.
Sevgili hastalarımız, tüberküloz tedavi edilebilir bir hastalıktır. Sıklıkla tedavisi 6 ay sürer, nadir durumlarda bir yılı geçebilir.
Dünya nüfusunun yaklaşık 1/4'ü tüberküloz basili ile bir şekilde tanışmış olup bunların %5 ila 10'u ileriki dönemde hasta olabilmektedir.
2021 yılında tüberkülozdan yaklaşık 1,5 milyon insan hayatını kaybetmiştir. Bulaşıcı hastalıklar arasında COVID-19'dan sonra en sık ölüm sebebi tüberkülozdur.
Hastaların tedavi alması durumunda tedavi edilebilen tüberküloz hastalığının tanı ve tedavi hizmetleri tüm sağlık kuruluşları tarafından karşılanmaktadır.
Hedefimiz veremsiz bir Türkiye.